Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Rabbim evinizden sağlık, sıhhat, afiyet hiç eksik etmesin, bereketinizi hanenizden hiç eksik etmesin dileği ile evet bugünkü videoma başlıyorum. Hepinize kucak dolusu Konya'dan saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugün karşınıza top top açan böyle çok güzel, görseli çok hoş, anne çiçeği olarak geçen, evet arkadaşlar bakımı çok kolay ve de görseli çok güzel. Az önce dediğim gibi bakın böyle yaz ve kış üzerinden hiç çiçeği eksik olmayan sardunyalarla geldim. Evet, normal sardunya sevgili arkadaşlar, sakız sardunya diye geçiyor. Sakız sardunya boyuna doğru uzuyor. Evet, sakız sardunyanın çiçekleri de böyle bakın avucumun ortasını dolduruyor. Evet, şunlar da tohumları sevgili dostlar. Sardunya tohumdan yetişir mi? Evet, neden yetişmesin? Gayet de güzel bir şekilde tohumdan yetişebiliyor. Dibine ben denedim birkaç tane dibine tohumlarını koydum. Çok da güzel çıktı. Sizler de aynı bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Eğer sardunyalarınız çok aşırı şekilde bu dönemde boyuna uzuyor ise, herhangi bir şekilde yaprağı yok ise sevgili dostlar, sardunyalarınızı hemen kenarlarından bakın şöyle ben kırdım. Sizler de aynı böyle kenarlarından kırdığınız takdirde hemen buradan taze dalını sündürecektir. Bakın arkadaşlar, bu taze dalı şöyle gösteriyorum. Taze dalının kenarlarından da böyle hemen çiçeklerini yanla yan sağlı sollu bir şekilde veriyor. Eğer sizler de sardunyalarınız boyuna uzuyor ise, herhangi bir şekilde çiçeği yoksa arkadaşlar, kesinlikle sardunyalarınızı budayınız. Sardunyayı ne kadar budar iseniz sardunya o kadar gençleşmiş olacaktır sevgili dostlar. Evet, bizlerin istediği şöyle sağlı sollu dallı olsun istiyoruz. Aynı bu şekilde. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Çok boyuna gitmesini engellememiz için bakın sevgili arkadaşlar, şöyle biraz telefonu netleştireyim. Şu ucundaki yaprağı şöyle alın. Evet, bakın şöyle taze olan yaprağı alın. O zaman hemen böyle kalın bir şekilde bakın arkadaşlar, şöyle hem taze tomurcuğunu verecektir. Bakın şu hem taze tomurcuğunu verecektir. Bir yandan da böyle çiçek açacaktır. Şöyle geriden göstereyim. Bakın sevgili dostlar, bir tane de dalında çiçeği var. Bir tane dalında tomurcuğu var. Hemen akabinde de burada zaten taze tomurcuğu geliyor. Evet, sardunya bakın size şöyle az önce bahsettiğim boyuna giden ve de budayın dediğim sardunya türlerinden bakın arkadaşlar, size şöyle göstereyim. Aynı şekilde ben de yaşıyorum ama neyi bekliyorum? Bakın size az önce söyledim ya, kupkuru dal boyuna uzuyor ise dediğim, bakın hemen yanından ben bunu buradan kırmışım. Şuradan kırmışım. Kırdığımın hemen yanından taze sürgün vermiş arkadaşlar. Ve de bakın benim bunu hani Şurasını kırayım diyeceğim bir yeri de yok. En uç dalından tomurcuğunu vermiş. Evet, ben de bu tomurcuğa kıyamıyorum. Bakın arkadaşlar, bunun da rengi o kadar güzel ki. Ben nasıl bir hata yapmışım bilmiyorum. Ben niye bunu buradan kırmamışım? Aslında benim bunu şuradan kırıp hemen akabinde yeni taze sürgünlerini vermesi gerekiyordu. Bakın buradan kırmışım. Buradan kırdığım zaman da böyle sürgünlerini vermiş. Hani diyorsunuz, yorumlarda bana yazıyorsunuz, abla kırdığım zaman sardunya ölür mü diye. Hayır, sardunya kesinlikle ölmez. Sardunya gençleşir sevgili arkadaşlar. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Sardunyaları birazcık acıttığınız zaman gayet de güzel böyle taze sürgünlerini verip çok da güzel karşımıza gelebiliyor. Evet, sardunyalarda bu dönemde sulamasına dikkat edin. Nasıl sulamamız lazım? Dibini kontrol edin. Çok aşırı şekilde su vermenize gerek yok. Sadece saksının büyüklüğüne göre bir çay bardağı, bir su bardağı, 1,5 su bardağı fark etmez. Evet, bu dönemde sardunyalarda karşılaştığımız sorunlardan biri toprağının sineklenmesi. Ve evet arkadaşlar, toprağının sineklenmemesi için ne yapmamız gerekiyor? Ve de hastalanmaması için sardunyalarımızın yapraklarının daha da böyle canlı pırıl pırıl olması için böyle hani beyaz beyaz lekeler oluşuyor ya sardunyaların yapraklarında, o lekelerin oluşmaması için bakın arkadaşlar, zaten yapraklar bizden konuşuyor. Gördüğünüz gibi yapraklarında böyle hafiften hastalanmalar var ise bu hasta olan yaprakları üzerlerinden toplayın. Bakın burada benim bir tane daha var. Yaprakların uçlarında böyle var ise bunu şöyle hafiften dikkatli bir şekilde koparın. Çünkü diğer şeylere geçmesin, tarafına geçmesin. Gördüğünüz gibi böyle hasta olmaması için, hastalıklara karşı sardunyalarımızı korumamız için ne yapmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar? Bak zaten yapraklar bizlerle nasıl olduğunu söylüyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, benim önümde şöyle zerdeçal var. Zerdeçalı şöyle ben ne kadar söyleyeyim size? Çay kaşığının ucuyla şöyle bir bardağa boşaltın. Bu boşalttığımız bir bardağı da aşağı yukarı 1 litre suyumun içine böyle karıştırıyorum. Evet, bunu gördüğünüz gibi sulandırdım sevgili arkadaşlar. Bir çay bardağı, şöyle bir çay bardağı zerdeçalı. Benim çay bardağım biraz büyük. Bir çay kaşığının ucunda sevgili dostlar, fazla vermiyoruz. Bunu sardunyalarımızın diplerine döküyoruz. Ve de ne yapıyor? Bu zerdeçal hem sardunyalarımızı hastalıklara karşı koruyor. Şöyle kenarlarından döküyoruz ki aynı zamanda sineklenmeyi de engellesin. Bu zerdeçal sineklenmeyi de engelliyor ve de sardunyalarımızın daha da canlı, sağlı sollu yaprak vermesini, sürgün vermesini, sonra da çiçeklerinin aktif hale gelmesini sağlıyor.
Bakın sardunyalar böyle dolu dolu çiçek açsın. Yüzümüze gülsün ki gerçekten bu dönemde sardunyalarımızın bol bol çiçek açması gerekiyor. Aman arkadaşlar, eğer eviniz soğuk bir memleketteyse sardunyalarınıza bol bol dikkat edin ki ne olur donmasın. Eğer dışarıdaysa içeriye alın. Evet, içeriye aldığımız zaman da çiçeklerimiz küsüyor mu? Kesinlikle küsüyor. Aman ne yapmamız lazım sevgili arkadaşlar? Mecbur korumamız lazım. O zaman da küsmemesi için bol aydınlık, bol ferah bir yere koyun. Bol aydınlık olan bir yerde mesela cam önüne koyabilirsiniz. Ama ne olur içeriye alın. Çünkü bu yıl gerçekten çok soğuk geçeceğe benziyor. Tabii Allah bilir de olsun, biz yine de tedbir bizden, takdir Allah'tan deriz. Ne yaparız? Başımızın çaresine bakarız. Evet, içeriye aldığımız zaman da sardunyalarımızın yapraklarında aşırı şekilde sararmalar meydana gelebilecek. Buna dikkat edin. O zaman da ne yapın arkadaşlar? Dediğim gibi çiçekler de bir canlı. Konumunu biz ayarlamıyoruz. Kendi konumlarını kendileri ayarlıyor. Zaten çiçekler bizlerle yapraklarıyla konuşuyor. Yapraklarından nasıl olduklarını bizlere o şekilde hissettiriyor. O zaman da başka bir yere koyun. Böyle aydınlık cam önü olabilir. Sardunyaların böyle kendini sevebileceği bir yerde konumlandırmanızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bugünlük benden bu kadar. Bugün sardunyalarla geldim karşınıza. İnşallah videomu anlamışsınızdır. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.